Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel bir Roblox nasıl açacağınızı detaylı detaylı anlatacağım. O zaman geçelim. Şimdi arkadaşlar, buradan ilk önce Google'dan APK Pure yazıyoruz. Büyük harflerle A P K, diğeri küçük. Pure. APK Pure yazdık arkadaşlar. Sonra burada ilk seçeneğe tıklıyoruz. Ücretsiz şimdi APK. Burada buradan arkadaşlar alta gidiyoruz. Nerede bu? Evet, nerede bu? Heh. Sonra ya buna basın arkadaşlar. İndire. Buna basın. Oradan yüklüyor arkadaşlar. Sonra da ben yükledim. APK buraya gelip arkadaşlar. Ben şurada bir reklam. Heh. Tamam. Şimdi buradan da Roblox yazacağız. Buradan Roblox şimdi geliyor. Geldi. Buradan Roblox VMN de var. Buradan buna yüklüyor. Burada yüklüyor seçeneği çıkıyor. O kadar. Görüşürüz.